P T T A V M toplu ürün yükleme işlemi nasıl yapılır? Ana sayfamızdan önce pazar yerine, sonra ürün gönderimlerine tıklıyoruz. Buradan sağ tarafta bulunan yeni ürün gönderimi butonuna tıklayarak ürün gönderimimize başlayabiliriz. Burada ürünü göndermek istediğimiz pazar yerini seçeceğiz. Bir tanesini seçip ileri diyorum. Burada gerekli filtreleri yaptıktan sonra ürün gönderimine başlayabilirsiniz. Buraya bir tanım girmeniz gerekmekte. Buraya zamanlama girmeniz gerekmekte. Kaç periyotta bir göndermesi gerektiğini burada belirliyorsunuz. İsterseniz günde bir, isterseniz haftada bir, ayda bir ya da hiçbir zaman seçebilirsiniz. Hiçbir zaman seçerseniz pasif durumda kalır. Daha sonra aktif etmek istediğinizde günde bir, haftada bir veya ayda bir olarak değiştirebilirsiniz. Bu kısımdan ürün gönderimi yapmak istediğiniz kategorileri tek tek seçebilir veya tümünü seç yapıp hepsini gönderebilirsiniz. Buradan ürün kaynağınızı yine aynı şekilde tek tek seçip veya tümünü seç yapıp bu ürün kaynağına ait ürünleri gönderebilirsiniz. Markada da aynı şekilde tek tek veya tümünü seç yaparak bir filtreleme yapabilirsiniz. Daha sonra buradan gerekli filtreleri yaptıktan sonra ürününüzü göndermek için kaydet butonuna basmanız yeterlidir. E P T T'ye ürün gönderimini tamamlamış olacaksınız. Bu şekilde işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken tek nokta şu. İki önemli nokta var aslında. Bu noktalardan birisi varyant, diğeri özellik. Bu ürünlerin eksiksiz bu özellikleri ve varyantlarının tamamlanması gerekmektedir. Pazar yerinde kabul görmez eğer eksik olan varyant ve özellikli ürünler. Sadece bunlara dikkat ederek işlemlerinizi tamamlarsanız ürün gönderimini kolaylıkla tamamlamış olursunuz.